Evet, şimdi daha önce kestiğimiz ağacı tekrardan bu sefer 5 tane testere getirerek test edeceğiz. İzeltaş'ın şu upgrade edilmiş testere ile Leatherman'ın testeresini bir test edelim şu dalda. Şimdi Leatherman'la başlıyorum. Az kaldı kes. Şimdi İzeltaş'ın multitool'unu aldım. Şuraya koyuyorum. Başlıyorum. Kesti. İkisi arasındaki fark. Yani İzeltaş'ın şu eklediğim Bauhaus markalı testeresi gerçekten inanılmaz bir iş yapıyor. Mühendislik olarak da çok güzel bir tasarım yapmışlar adamlar. Şöyle hem ileri giderken kesiyor hem geri çekerken. İleri giderken kesiyor. Çekerken de oradaki malzemeyi getiriyor, alıyor. Çok iyi bir mühendislik olmuş. Leatherman Free serisinden P4 ile başlayacağız. Daha sonra Victorinox 91 mm serisinden Victorinox Huntsman var elinde. Bunun testeresini test edeceğiz. Daha sonra craftomat Bauhaus'un testeresi, İsviçre üretimli Bauhaus'un testeresini kısalttık. Bu uç daha uzun, daha çok kesiyor dediniz ondan dolayı. Bu ucu bir keselim mi usta? Fazlalığını kesiver. Biraz daha aşağıdan, biraz daha aşağıdan.
Tamam.
Biraz daha aşağıdan. Kes oradan. Tamam. Kırdı. Şunda bir şey var mı testere şeyde? Pensede bir şey var mı?
Yok, sağlam.
Şöyle sağlam çıktı pense. Şimdi tak onu testereyi. Kapat orayı. Şu mandalı indirsene. Kapanıyor mu? Ha, kapat tamamen.
Az daha.
Az daha kaldı. Onu da kesebilir miyiz?
Keseriz.
Ucundan. Onu da şunla şey yap. Ucundan alıver bunu. Kırmadı mı bu?
Kırmadı.
Bir daha dene. Aynı yerden. Tam dibine getir. Bütün gücünü veriyorsun değil mi? Sonra bak, sonra yorumlarda şey yazıyorlar.
Veriyorum, yok.
Oradan değil, tersten. Tam tersten. Sonra Leatherman'a niye öyle yaptınız diyorlar.
Kestim.
Kırdı. Var mı deforme?
Deforme yok.
Yok değil mi? Şöyle bir çekelim. Tabii o anda bu küçük deformasyonları fark edemedik ama iki alette de deformasyon olmuş. Leatherman'da ezilme şeklinde. Bakın diğer tarafta bu da İzeltaş'ta. İzeltaş'ta da tel kesici kırılmış. Bu da kestiğimiz dekupaj testeresi. Biraz kalın bir testereydi. İki alette zorladı açıkçası. Biz kestik, siz kesmeyin. Aynı şekilde bu bakın şöyle Leatherman'ın boyutuna getirdik testereyi. Bununla deneyeceğiz. Buradaki malzeme de tutacak olan da İzeltaş'ın yeni çıkarmış olduğu Multitool Pro. Daha sonra Victorinox Ranger Grip'e geçeceğiz. Ranger Grip Victorinox'un en büyük testereli olan çakısı 130 mm uzunluğunda. Komple şurası 130 mm, 13 santim ediyor. En büyük testeresi bu. Daha sonra da büyük dişli bir budama testeresi de en son bir onu da test etmiş olacağız. Testimiz şimdi başlıyor. Haydar Usta testimizi yapacak. Şimdi Haydar Usta ben sana veriyorum. Leatherman'la başlayacağız. Şu dalı keseceğiz. Bu dal biraz daha kalın. Benim şu kestiğimden. Az önce biz bunu denedik. Videoda sıkıntılar olduğundan dolayı tekrar çekimini yapıyoruz. Bu dal komple gitti. Ağacımız kuru bir ağaç. Ağaca tanıtayım şöyle. Ağacımızı biraz budadık ama zaten kurumuş bir ağaç. Şuradan şimdi şu dalın kalınlığını göstereyim ben. Dal şöyle. Haydar Usta hazır mısın?
Hazırım.
3 deyince başlayacağız, tamam mı? 1, 2, 3. Şimdi bir arkadaşımız da burada ağacı tutuyor. Bütün gücünü veriyorsun Haydar Usta. Ağaç sallansın önemli değil. Hepsinin zaten aynısı sallanacak. Ağacı bu şekilde dayadı. Kuru bir ağaç olduğu için zor kesiliyor. Evet, seni bayağı zorluyoruz seni. Seni bayağı zorluyoruz biliyorum. Haydar Usta kıpkırmızı oldu. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Az kaldı. Ağacın kalınlığı kaç santimdir? Dalın. Ha gayret. Şimdi bu normalde sizin kampa gittiğinizde, ormana gittiğinizde kesebileceğiniz orta kalınlıkta bir dal. Hatta bu aletlerle kesebileceğiniz kalın dallardan bir tanesi diyeyim.
Tabii ağaç da sallandığı için oradaki verdiği güç absorbe oluyor maalesef. Ama doğada böyle şartlarla karşılaşacağımızdan dolayı gitti. Kestiğimiz yer iki parmak kalınlığında. Yaklaşık 4 santim gibi bir dal. Şimdi Haydar Usta dinlendin mi? Tamam. Yine aynı şekilde. Şimdi ikinci Victorinox'a geçtik. 1, 2, 3. Ben de tutuyorum buradan. Bu daha mı hızlı gidiyor ne? Yoruldun mu? Saat bitmiş zaten herhalde. 1.33. Victorinox Huntsman'ın çakısı Leatherman'dan daha iyi performans sergiledi. Şuna geçelim usta. Şimdi bu da Bauhaus'tan aldığım dekupaj testeresi. Bunu kısalttık. Daha önceki kısa videonun yorumlarında o daha uzun, adil bir şey olmadı denmişti. Şimdi bu döküpaj testeresi arkadaşlar ama bakın şöyle aynı. Bu da Leatherman. Leatherman'ın boyu kadar bir boya getirdik bunu. Şimdi bu multitool'a takılan bir şey sonuç itibariyle. Adil olmayan bir durum görmüyorum ben. Şöyle yani testereyi sonuçta test edeceğiz. Böyle multitool'a eklenebilen bir şey. Şimdi Bauhaus'un testeresini. İyi misin? Yoruldun mu? Ha? Biraz dinlen o zaman bir saniye. Ustamız bir dinlensin.
Bu arada testereyi kesip kısaltınca şöyle bunu da göstereyim. Hareket etme mesafesi iyice kısalmış oldu. Şöyle bir mesafede gidip gelecek. Bu arada şunun buraya ekleniyor döküp aç testeresi. Şu şekilde buraya konuyor. Böyle rahat bir şekilde çıkıyor. T-shank diyorlar bunlara. T-shank uç. Daha sonra şöyle kapanıyor. Ama maalesef bu şöyle açılabiliyor tekrardan. Bunu usta böyle eliyle parmağıyla tutmak zorunda. Tutmasa düşme ihtimali var. Açılıyor gerçi ama. Haydar Usta dinlendim dedi. 1, 2, 3. Yine ben şöyle ayağımı koydum. Bak. Bu sefer dalda kaldı. Oraya şey yapman lazım usta ha. Öyle parmağınla basman lazım. Bu durduğu süre dahi 40 saniye gibi bir sürede kesti. Şimdi Leatherman'ı geçtik. Victorinox'u geçtik. Bu 40 saniye gibi sürede kesti. Şu makine İzeltaş'ın Multitool Pro'su. Bu ucunu aldığımız Craft Ottoman Bauhaus'un yaptırdığı testere. Made in İsviçre yazıyor üzerine gördüğünüz gibi. Güzel bir testere. Şimdi Victorinox'un Ranger Grip 130 mm olan çakısını verdim ustaya. Hazır mısın?
Hazırım.
İyi misin?
İyi.
1, 2, 3. Bu da yavaş gidiyor değil mi?
Yavaş git.
Evet. Bu da 50 küsür saniyelerde gibi bir rakam aldı. Bunda biraz yamuldu gibi sanki orada var ya o an. Bir göstersene usta.
Şuradan yamuldu.
Şuradan yamuldu. Çok enteresan. Artık ne kadar güç uyguladıysa testere yamulttu. Şimdi de arkadaşlar tabii ki bunların muadili değil ama fikir vermesi açısından böyle markasız, markası varmış ama silinmiş üstünde. Markasız uzun dişli budama testeresi aldık. Son olarak da bununla aynı ağacın dalını, kalınlaşmış olan tarafını keseceğiz. Usta hazır mısın?
Hazır.
1, 2, 3. Yaklaşık 13 saniye gibi bir şey aldı. Bu niye sence bu kadar hızlı kesti?
Bunun diş ara çapları hem büyük hem de çalışma mesafesi uzun olduğu için. Güç fazla, el tutma yeri güç daha fazla.
Ha, tutma yeri. Tutma yerine daha fazla güç uyguluyorsun.
Evet, daha fazla güç alabiliyorsun.
Bu şekilde kesti. Arkadaşlar bu hepsinin süresini ben koyuyor olacağım. Testimiz bu şekildeydi. Yorumlara bekliyorum düşüncelerinizi.